Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün de arkadaşlar, bugün PUBG Lite'a çok iyi başladı, çok iyi bitecek. Tabii o kadar değil. Arkadaşlar bu videoda iki maç yapacağız arkadaşlar. İki maç neden kısadır. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim yani, bir dakika. Reklam bizim arkadaşlar 3 tane. Ondan sonra yapacağız. Reklam izleyip geliyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi kaçamıyorum ama arkadaşlar bak. Ben 5 tane daha verecek arkadaşlar. Bu iyi bir oyun ama çapması gibi bir şey yani, çapma yapmışlar o kadar. Şimdi oyuna başlayacağız arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar şu puapesi alayım mı almayayım mı diye size söylüyorum arkadaşlar. Soruyorum bak. Bu parçada bu var. Alayım mı almayayım mı diye size sordum arkadaşlar. Soracağım. Alayım mı almayayım mı arkadaşlar bu yeri. Arkadaşlarım da aldım çünkü. Ondan. Yoksa PUBG yatayım yani, bakın şöyle. Bak ekibi bak tam böyle arkadaşlar, tam böyle. Uygulama yani arkadaşlar bakın şurası. Kim şimdi? Sonra yapacağım. Arkadaşlar işte bu takımını alayım mı almayayım mı? Bu puanı alayım mı almayayım mı? Bakın kaç TL. Yani bu az oldu ya. Arkadaşlar şimdi hemen maça başlıyoruz. Sizi hemen belli istemiyorum. Hemen başladık ve başladık ve bunda sezonlar var bize böyle. Ben gümüş dördüm. Bakın. Böyle. Fatih aynı şey ya. Fatih'e kadar var. Fatih'ten sonra yok zaten. Aynı PUBG. PUBG. Aga bu oyunun adı PUBG. Bilmeyen varsa işte yani PUBG Mobile mesela istemiyorlar yani. Bastınız PUBG'dir iyidir. Yarın da PUBG Lite geliyor. Çarşamba günü PUBG Mobile. Arkadaşlar ben hep okula atlıyorum. Hep okula atlıyorum ben çünkü okulda adam oluyor. Çok yükleniyorum ve adamları hemen öldürüyorum abi. Arkadaşlar bu oyunda fazla pro olmadığı için yani kolay halde Fatih olursunuz yani. Ama sonra Fatih değil mesela taşta artık güçle geliyor. Sonradan taş asta hiç noob neredeyse yok ama Fatih de hiç olmayacak arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ya Fatih kasmak isteyenler kasabilir. Onu söyleyeyim yani şimdiden. Oyun böyle. Oyunda birinci olabilirsiniz. Bir kısa.
Mentorlandı. Aga güçlü olan sadece bu. Ya güçlü olduğunu sanmıyorum ama hadi bakalım. Kesin. Hangi bardak olduğunu yazsa. Türkiye ise yadın güçlüdür ama başka bardak biraz güçlü. Neyse. Aga ben buraya atlıyorum. Aga şurada fişek bulunuyor ama ben o fişek atamıyorum ben nedense. Hep yere atıyorum arkadaşlar. Neyse. Beceremiyorum işte. Ama aga PUBG Mobile'ı bırakmadım. Sadece 2 gün bunu çekiyorum. Yani benim planım böyle. Abi. Bak bu kadar. Abi aynı PUBG Mobile gibi olur ama geri sürüm diyorum mesela PUBG ilk çıktığında mesela. İlk çıktığında neler vardı? Silahlar bile düzgün vurmuyordu yani böyle. Onun gibi düşün. Aga bu güncellemeler ya da bir yıl geliyor ya da 2 yıl sonra geliyor yani arkadaşlar, çünkü PUBG Mobile buna fazla özenmiyor. Şey özeniyor bu. Bak şu an. Ne olmadı? Evet arkadaşlar. Şey özeniyor ne abi? Heh. Yani hep PUBG Mobile'e güncelleme gelmesini istiyorlar çünkü 2 ay sonra hep güncelleme bekliyorlar çünkü. Hadi bakalım arkadaş, çanta bulamadım bir türlü. Çanta bulsam güzel. Tamam. Bayağı yerim açıldı. Arkadaşlar adamlar orada gördüm. Şimdi eşyaları ben bir toplayayım. Arkadaşlar zaten dağılabilir çünkü yanında kuş var. Yani bizim dağılırsa kusura bakmayın. Konuşamıyorum. Aha, bir saniye. İki maç yaptık. Onu da videonun sonunda da çark çevireceğiz, o kadar arkadaşlar. O kadar basit. Ben yok parçası değil mi? Şurası abi.
Tamam bir şey olmaz. Ya oğlum ben işte ya. Neyse. Ha tamam. Neyse. Şimdi ifade ne zaman diyorum. Mermi biterse. Mermi sıkılı. Sıkılı diyor mu olsun yani. Bir sürü adam var artık. Aga şu son kata da bir bakayım. Yani ben üstüne bir bakayım. Üstü güzel bir lot oluyor. Bazı. Aga çoğunluğu ben burada fişek bulamıyorum ama yine de çok loot iyi. Loot iyi. Şöyle bakıyorum. Bazen silah bulup adamları hemen öldürmek istiyorum. O da arası arkadaşlar. Şimdi kaç söylüyorum. En az benim sayım 13-14 falan. Yani o kadar zor yani. Neyse böyle yani sonra artık öldürüyorum. Yani bir şey söyleyeyim. Ben hızlıca bakayım yapayım. Adamlar ölünce adamların çoğunu mesela 60'ının 60'ının 10'u pro, 60 50'si mi? Yani oyun şöyle yani. Oyun diyor ki ya ben oynayacaksan kazanabilirsin. Neyse. Şimdi şuraya bakalım arkadaşlar. Şimdi ayarımız 3 saçma mıydı? Yok tamam. Yani gidiyorum artık adam var mı diye bakıyorum. Adamlar bazen gizli gizli, ben gizli ustasıyım. Ben ama ben size. Abi şimdi dürbünü oradan açamıyorum. Şimdi adam gözükmüyor. He doğru ya. Şimdi adam gözükmez.
Ay maşallah. Abi adamın aklına da hiçbir şey demiyor. Yani. Dur abi. Ne bu?
Enemy.
Ne kasın? Ya. Aga PUBG Mobile başka bir şey olduysa ondan kısıyor. Aga PUBG Mobile fazla yerli kutusu değil. Anasını. Neyse ya. Bunun aramız olmaz. Hadi bakalım. Kutu aç. Aga bunu interneti salmayın. İnterneti salmayın. İnternetli bunu söyleyeyim. Aga bir sorun oldu. Bir sorun oldu. Yani aga bir adım daha ilerleyelim.
Hey you, I have something for you. Come and try this game. Enter code MAA888 for 20 summons. They're all free. The heroes are waiting for you to collect them. Remember to enter. Do not forget.
Small stature, big steps. Our enemy is strong. I will need the strength. Precise strike. Chaotic blade creates order.
Mythic Heroes. Play for free.
Ya bunu videonun dışında açacağız şimdi. Ama şimdi videonun dışında açacağız. Hemen başlatalım. Aga bu sefer buraya atlayacağım. Tam orta. Şimdi arkaya bakalım son maçımız bu. Yani aga hep iki maç atacağım değil mi? Derim belki bir maç atarız, bilmiyorum. Neyse bakalım. Abi belki oyun olacak sonra.
I got supplies.
Şu an şuradan konu alırız ya. Şuraya sıkı. Şimdi hemen başlayacağız. Hemen başlayalım. Orta verirse üstüne vermek. Evet, bir Toros'tan. Aga burada hep araba olduğu için ben mesela fazla atlamam. Şu anda okul alıyorum.
Bir tane üstüne bakacağım. Arkadaşlar çoğunun da yukarılarda fişek olduğu için fişek bulmak zorundayım. Şey yukarı açacağım sadece. Aldım şu an. Emin de bir şey çıkmadı. Hayır, burada adam biraz olur da az 4 tane 5 tane olur zaten ama yok.
Help!
Heh, o kadar. Yani oradan görmek. Şöyle bakalım arkadaşlar, mesela bütün oku, bütün böyle neyse ve yeni olacak. Şöyle bak. Tamam. İlk bundan başlıyor, sonra bu, sonra şu ikisi. Bakın bu. Ne var olsun. Adam böyle gelse bile size bir tane kurtaracak.
Allah. Evet. Adamlar işte. Adamlar işte. Ama
Enemy! Enemy down! Help!
Ya şu an tam
Help! I need consumables. Help! Help!
Neyse.
Enemy down. Enemy.
Ya tamam. Evet. Şimdi olsun. Bakalım. Nesne alalım. Evet, seç. Şimdi bir dakika.
Bakalım geçsin.